Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine evden işe giderken bir vlog çekeyim dedim. Sanırım 8-9 gündür motovlog çekmiyorum. İşte bu pandemi olayları, ne bileyim kapanmalar, açılmalar falan derken bayağı karman çorman oldu her şey. Sanırım daha da farklı olacak her şey yarından itibaren. Bakalım, alışmaya çalışıyoruz. O bu değil de kış geldi ya. Hem de öyle böyle değil. 1 Aralık'ta bu kadar havanın soğuk olduğunu hiç hatırlamazdım. Yani en azından motosiklet kullanırken hatırlamazdım. Kışlık montumuzu da giydik. Geçen sene bu havalarda MT-07 kullanıyordum. Ona nazaran daha az soğuk yiyorum. O yüzden mutluyum. Siz de kışın kullanıyorsanız ekipmanlarınızı eksik etmeyin. Söylediğim gibi zaman kötü. Hastalanırsanız sıkıntı. Bu arada motosikletin ön tarafına gidonları aldım. Bayağı da güzel duruyor bence. Birçok insan beğenmedi ama benim hoşuma gidiyor. Önemli olan da zaten bu. Bence motosiklete ayrı bir hava kattı. Öyle yani, güzel. Telefon tutacağı falan alacaksam zaten onun için de bayağı güzel olur. İş görür yani. Bundan bir 3-4 gün önce motosikletimi yıkadım. Yağışlar da biraz durmuştu. Yani gerçi kış geliyor, hani hazırlıklıyız yağmura falan ama dedim bir yıkayayım, bir güzelleşsin motosiklet. Ama dünkü yağmurla yine ıslandı ve çamur oldu. Bayağı kötü hissettim. Yağmurlu havada motosiklet kullanmayı zaten sevmiyorum. Bir de motosiklet kirlenince bayağı bir kötü oldum. Hatta Instagram'da bir arkadaş bayağı bir dalga geçti. Abi senin motorun gri değil miydi falan dedi. Sanırım siyahmış. Gitme, ne olur gitme, sen gidince üşüyor ellerim. Yasaklamaların gelmesi bir nebze de olsa iyi oldu. En azından yollar boşaldı. Ben normalde hafta içi bu saatlerde buradan bu kadar rahat gidemezdim. Gerçi motosiklet yine aralardan sağdan soldan kaçıyoruz ama olsun. Dümdüz rahat gitmek varken, daha az riskle gitmek varken daha iyi yani. Bağdat Caddesi'nde yılbaşı hazırlıkları başlamış. Burada böyle kutlamaları seviyorum ya. Güzel oluyor. Kutlamaları seviyorum derken hazırlıklarını seviyorum. Güzel görüntüler çıkıyor bence ortaya. Ay ne diyorduk? Bu sene pek kutlama olacak gibi durmuyor ama en azından hazırlıkları bile insanın içini açıyor. Havalar soğumaya başlayınca cam yine buğu yapmaya başladı. Sanırım buğu önleyici alacağım. Şu an kullandığım kaskın Türkiye'de distribütörü olmadığı için ön vizörü biraz zor bulunuyor. Büyük ihtimal Universal bir şeyler almayı düşünüyorum. Önerileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Az önce dedim ki trafik yok, ne güzel gidiyoruz. Başladı yine trafik. Ciddi anlamda söylüyorum, bu kadar fazla insan şu an nereye gidiyor? Her yer kapalı zaten. Ve hava da soğuk. Dışarıda mı duracaksın? Ne yapacaksın? Dışarıda mı kahve içeceksin? Artık videonun devamını akşam çekerim. Boşumuzu akşam yaparız. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Akşam görüşürüz.
Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Vardiyayı bitirdik, eve dönüyoruz. Saat şu an 8:57. 3 dakika sonra sokağa çıkma yasağı başlıyor. İnsanlar fosur fosur evlerine koşuşturuyor. Ya benim iznim olduğu için çok sıkıntı değil. Ben de işten çıktım zaten, evime gidiyorum. Keyfi gezmiyorum. Abi İstanbul böyle boşken çok iyi be. Yemin ediyorum tam şu an yaşanır yani. Bu arada ben gündüz soğuk demiştim ama sanırım pişman oldum. Gündüz soğuk değil, şu an daha soğuk. Hem de gündüz soğuk değilmiş yani, sıcakmış, onu anladım. Adam bakıyor, kimle konuşuyor bu diyor. Kendi kendime konuşuyorum, ne yapayım, kafayı yedik. Delirmemek mümkün değil ki be. Bu da yanacak inşallah bugün. Sanırım kışın en rahatsız olduğum bölüm şu eller. Yani soğuktan artık tir tir titremeye başlıyor. Bir de üzerine çatlamaya başlıyor. Çok böyle sertleşiyor falan, böyle garip oluyor. Buraları bu saatte şöyle boş görmek biraz hüzünlendiriyor. Birazcık da neşelendiriyor. Ulan o bu değil de motovlog çekeceğim dedim de gazlıyorum, bomboş yol tabi. Biraz sağ çekimle yavaş yavaş süzüle süzüle gideyim. Sanırım hayatımda ilk defa evime bu kadar hızlı dönüyorum. Işıklar da şansıma hiç kırmızı yanmadı. Bak yanmadı dedim ya, ta karşıdaki ışık kırmızı yandı. İşte benim böyle bir şomazlılığım var. Ben bekçilere bakıyorum, bekçiler bana bakıyor. Acaba durduracaklar mı da kontrol edecekler mi diye. Ulan iznim var ya, böyle durdursunlar da kontrol etsinler diye böyle can atıyorum ya. Bilmiyorum, garip bir his. Böyle ilk ehliyeti aldığım zaman da böyle ya beni durdursunlar da kontrol etsinler. Böyle bir çevirmeye gireyim havası vardı. Şu an artık çevirmeye girmek biraz sıkıyor. Bazen sıra oluyor yani, başkalarının ehliyetlerini kontrol ederken falan bekliyorsunuz böyle. İnsanlar yanından geçip gidiyor. Sana tip tip bakıyor. Garip bir his. Bu arada art niyetli düşünmeyin. İşte izni var, sokaklarda geziyor diye. İşimden çıktım, evime gidiyorum. Hafta sonu da çalışacağım. Hafta içi de bu saatlerde veyahut da sabah erken saatlerde işe gidebiliyorum. O yüzden öyle düşünmeyin. Bu aralar akşam saatleri sokaklar boş olduğu için köpekler biraz fazla geziyor. Her an her yerden köpek atlayabiliyor. Bundan bir önceki videomda zaten paylaştım. Peşimi bırakmadı. Bağdat Caddesi'nin ortasında atladım yani köpek gözünden. Hatta orada kamerada pek fazla belli olmuyor ama bir tane motosikletli arkadaş bayağı dibime girdi. Ben biraz gaza bastım. Kaçtım ondan. <laughs> Böyle köpeklerden kaçış videolarını derleyeceğim yani. Hoşuma da gitmedi değil. TikTok'ta paylaştım geçen gün o köpek beni kovaladığı zaman. Bir baktım böyle insanlar yorum atıyor. Ya diyor ne güzel tepki veriyorsun ya, işte ne güzel kaçıyorsun. O ne lan?
Lan var ya, insan ölmüş zannettim yemin ediyorum ha. Vizörde kapalı bu yapıyor ya. Her neyse böyle güzel ve komik yorumlar geldi. Bayağı da bir takipçi geldi TikTok'ta. Ben biraz ön yargılı davranıyordum ama hani eğlenceli yanları da var o platformun. Oradan gelen arkadaşlarımız da var buraya. Sevindim yani. Hani her kitleden bir insanın takip etmesi benim hoşuma gidiyor. Neyse işte 2 gün attım böyle durdu. Bir baktım 70 bin kişi izlemiş videoyu. Bayağı da böyle 4-5 bin izlenme, 4-5 bin beğenisi falan var. Hani acaba mı dedim, hani direkt dedim TikTok'a mı başlasak? Hiçbir şey yapmadan 70 bin izleniyor. Sadece köpek kovalamış. YouTube'da öyle mi? Sabah akşam yarım saat video çektim. Yarım saat videonun editlemesi nereden baksanız bir 2 saatimi alacak. Bunun YouTube'a yüklenmesi en azından bir 6-7 saati buluyor. TikTok'a bir atıyorsun 30 saniyelik videoyu, bir bakmışsın 70 bin izlenme hiçbir şey yapmadan. Ya tabii bu biraz şey, hani kolaya kaçmak olur. Ben hiçbir zaman böyle kolay işleri sevmiyorum. Nedense hep böyle bir zoru kaçma gibi huylarım var. Eğlenceli oluyor sonuç olarak, hani bir daha gelmeyeceğiz bu yaşlara. Şimdi ne kadar zorlanırsak ileride o kadar kolay olur bizim için. Abi bir sinyal verin, gözünüzü seveyim ya. Neyse böyle öğüt vermeyeceğim bu videoda. Öyle boş boş konuştuğum bir video olsun. Vizörü açayım, çevirme var. Bu arada ben 21 senedir burada oturuyorum. İlk defa burada böyle bir çevirme gördüm. Umarım çok trafik olmuyor diye. Biletleri aldılar. Beni de alacaklar büyük ihtimal.
İyi akşamlar, nereden geliyorsunuz?
İş yerinden abi.
Var mı belgen?
Efendim?
Belgen var mı?
Var.
Göster belgeni.
Tamam. Şöyle kenara çekeyim mi abi? Kenara çekeyim mi?
Şurada göster, tamam mı?
Tamam tamam, sıkıntı yok. İyi akşamlar, kolay gelsin. İş yerinden. İyi akşamlar abi.
Nereden geliyorsunuz burada?
Abi çalışmaktan geliyorum. İş yerinden geliyorum. Şöyle çalışma belgem abi.
Çalışmaktan geliyorsun. Tamamdır arkadaşım. Dikkat et giderken.
Abi tamamdır.
Direkt eve geç.
Tamam tamam, eve gidiyorum zaten. Kolay gelsin abim. Lan ne güzelmiş be. Oğlum oley be, oley be, çevrildim be. Videonun başlarında anlattığım gibi şom ağzım var diyordum ya. Bazen de böyle işte istediğim şeylere de denk gelebiliyorum. Neden bilmiyorum ama çok sevindim. Neden bilmiyorum ama çok sevindim. Her neyse eve yaklaştık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Esenle kalın.